Avrupa'nın en romantiği, Kuzeydoğu İtalya'nın en ünlüsü, Adriyatik'in ise kraliçesi. Her yıl milyonlarca ziyaretçisini geçmişin büyüleyici koridorlarında gezdiren bir zaman makinesi. Asırlar boyu sanatın, bilimin ve ticaretin merkezi olmuş bir şehir. İrili ufaklı adacıkları, sokak görevi gören kanalları, oya gibi işlenmiş köprüleri ve renkli mimarisiyle turizmin kalbinin attığı bir cazibe noktası. Haberci bin dokuz yüz seksen yediden bu yana UNESCO Dünya Mirasları listesinde bulunan Venedik'i karnaval günlerinde keşfe çıkıyor.
Merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yine Venedik'teyim. Üstelik pandemiden üç sene sonra. Çünkü başlayıp da bitiremediğim bir konu vardı. Venedik. Muhteşem bir kent. Yani aklın bilimle buluşup o yılların birikimi olan birikimleri, bilimi yani belgeleriyle alıp ortaya koydukları bir eser burası. Yani düşünebiliyor musunuz? bin altı yüz bin yedi yüz yıl önce Gotların bu bölgede e, bir şekilde istila hareketi bu bölgede yaşayan insanları, o atlı saldırganları, istilacıları engellemek için o güne kadar sadece bir bataklık olan bir bölgeyi almış. Yani zemini kil ve kum olan bir zemini almış. Başka bölgelerden getirdikleri kazıklar üzerine bir kent kurdurmuş. İşte bu kent Venedik. Tarihi bin altı yüz yıl. Ama nasıl oldu, neye oldu diye tarihte bir, bir, birbirinden çok farklı araştırmalar var. Kimileri Atilla yüzünden diyorlar. Yani var ya Büyük Hun İmparatoru Atilla buralara kadar geldiğinde atlıları geçmesin diye yine bölge halkı Slovenya ile Hırvatistan arasındaki o ormanlık bölgeden getirdikleri kütükleri çok özgün fiziksel bir takım böyle birikimler, mühendislik harikalarıyla buradaki lagün içindeki kanallara sokmuşlar. O kanalları temizlemişler, yön vermişler. Ve şu anda sayıları yüzü geçen kanallar var bu bölgede. Ve onların üzerine bayağı böyle akıl çalıştırarak oksijenle buluşmadığı süre içinde yıllarca betondan daha sağlam kalacak o kazıkların üzerine, milyonlarca kazığın üzerine bu kanallar kentini kurmuşlar. Olağanüstü. Üstelik o kurdukları dönemde bu bölgenin o yer altındaki, su altındaki kilinden de birik dediğimiz tuğlayı yapmışlar. Yani biz de biriketle uğraşıyoruz şu anda. O Amerikalıların icat ettiği deniz kumuyla çimentoyu karıştır. Ondan sonra her depremde, her felakette insanlık dramlarına yol açan o inşaat malzemesini yap. Çünkü birkaç saniyede yapılan şey birkaç saniyede yıkılabiliyor. Ama bugün işte Venedik dedim ya, bilimin süzgeçten geçen o bilginin, belgenin binlerce yıllık birikimini ortaya koyduğu bir şaheser.
yedinci yüzyılda Bizans İmparatorluğu'ndan bağımsızlığını kazanan Venedik, on sekizinci yüzyılın sonlarına dek varlığını bir kent devleti olarak sürdürmüştü. bin yedi yüz doksan yedi yılında Venedik'i işgal eden Napolyon, kenti Avusturya'ya devretti. Böylece Venedik bağımsızlığını kaybetmişti ve kent bin sekiz yüz altmış altıda İtalya Krallığı'nın bir parçası haline gelecekti.
Bayağı bir cumhuriyet oluşturuyor burada. Ama öyle bir cumhuriyet ki akıl var, bilim var, vicdan var, hukuk var. O hukuk ki William Shakespeare'e Venedik Taciri diye olağanüstü bir eseri, bir tiyatro eserini ortaya çıkartılıyor. Yani bir Yahudi tefecinin bile, bakın tefecinin bile, Yahudi demiyorum. Çünkü o dönemde de Yahudilere yönelik ciddi bir baskı var. Ayrımcılık, ötekileştirme var bu bölgede de. Çünkü zenginler ve parayı onlar tuttuğu süre içinde, hatta gariptir böyle, biz e, geto deriz ya, aslında cetoymuş, o da jeton, yani buradaki bankerlerin kendi aralarındaki bugünkü işte coin, bitcoin benzeri para değişim araçları gibi. Şu bir tefecinin bir iş adamıyla aralarında geçen hukuksal <laughs> mücadele, tefecinin vermiş olduğu o paranın zamanında ödenmemesi karşılığı vücuduna alacağı bir etin hukuksal yorumu. O yüzden fazla detaya girmiyorum. Mutlaka Venedik Tacirini izleyin, okuyun. Varsa oyunu sahneye gidin. Hatta bir sinema eseri de var yani Venedik Taciri'de bir film çevrildiğini biliyorum. Önemli aktörlerin oynadığı güzel bir film. Yani çok güzel bir aşk hikayesi. Aşk-ı Memnu gibi. Seversiniz de. Ama Venedik ortaya çıkan olağanüstü bir şaheser. Kanallar var. Bu kanalların içinde saraylar var. Sarayların dış cepheleri, mühendislik hikayeleri, Art Deco, Art Nouveau'ya da kaynak olacak şekilde heykelden yüzeyler, sütunlar, Roma, özellikle esinlendikleri Anadolu var. Çünkü bu Venetiler Anadolu'dan gelen bir toplum. Yani belki de Kafkaslardan geliyor. Çünkü bu hareketler sürekli var ya, kavimler göçleri, işte Atilla yüzünden, Cengiz yüzünden, Moğollar yüzünden diyoruz. Sürekli toplumlar bir yerden bir yere gidiyor ama giderken güzellikleri götürüyorlar. Akıl, bilim, vicdan birleştiği zaman da ortaya bir Venedik çıkıyor. Çünkü hukuk var. Cumhuriyet dedim ya. Gariptir. Osmanlı'da Fatih döneminde Osmanlı'nın baş düşmanı ama Venedikli tacirler İstanbul'da, yani Konstantiniye'de mahalle sahibi. Fatih sürekli onları ağırlıyor. Bilim adamları, ressamlar akın akın geliyorlar. Ve onların karşılığı burada bir de bir Türk, Türk hanı var, han, bayağı han. Türk iş adamları buraya geldiklerinde bayağı oturup yedikleri, içtikleri, Venedikli tüccarlarla buluştukları bir han var. Şu anda farklı bir amaçla kullanılıyor. İşte o yüzden mu- muhteşem bir şey. Peki içinde yaşadığımız bu dönemde pandemi, ardından işte yaşadığımız bu doğa felaketi, deprem, bütün bunlar Venedik'te oluyor mu? Evet, Venedik'in yakında yani bu küresel ısınmayla ortaya çıkacak su yükselmesinde belki de biteceği düşünülüyor ama bilim ve akıl yine çalışıyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Yani bin altı yüz yıl dayanmış bu binalar tekrar hayatta kalsın diye bilim adamları çalışıyor. Çünkü bilim adamlarına burada sanatçılar olduğu gibi müthiş değerler veriliyor. O yüzden merak etmeyin, Venedik hep var olacaktır. Çünkü akıl, bilim, vicdan, vicdan, hukuk içinde kaldığı süre içinde Venedik gibiler kalacak.
bin yüz yıl süren bağımsızlığı boyunca Serenissima, yani en yüce Venedik Cumhuriyeti adını alan kent devletinin asırlara yayılan güç ve ihtişamını on dördüncü yüzyılın en büyük bilginlerinden İtalyan hümanist ve şair Francesco Petrarca bir mektubunda şöyle anlatacaktı. Venedik, özgürlük, barış ve adaletimizin yegane oteli. İyilerin tek sığınağı. Altın bakımından zengin bir şehir ama itibarı daha zengin. Güçlü olmasına güçlü ama erdem bakımından daha kuvvetli. Sağlam mermerler üzerine kurulmuş ancak daha da mühimi istikrarlı ve sarsılmaz bir sivil uyumun sağlam temelleri üzerine kurulmuş.
Şimdi konum Venedik, geldik buraya. En son geldiğimde pandemiden, hani pandeminin dünyaya yayıldığı günlerin daha tam başındaydık ve İtalya'da salgın başladı. Son uçakla terk etmek zorunda kaldık. Ve pandemi denince de Venedik önemli. Çünkü dünyadaki en büyük veba, kara veba dedikleri vebanın yayıldığı yer burası. Yine rivayetler var. Kimilerine göre doğudan, yani bizim Konstantiniye'den, Konstantinopoli'den getirilen yiyecekler veyahut da Filistin'den getirilen yiyecekleri taşıyan o kalyonlarda farelerin, üstelik e, gri, gri fare, tüyleri arasındaki pirelerden bulaşan bir tür mikrop gelmiş burada vebaya yol açmış. E bir de başka bir tez var. Yine bin üç yüz kırklarda malum Venedikler çok zengin ya, Cenevizliler gibi. Bir Ceneviz e, şehri Kırım Yarımadası'na yakın bir yerde Moğol istilacılar tarafından kuşatılıyor. Moğollar hani her şeyle denetilmiş, korumalı bu alanı istila edemeyince mancınıklarla cesetleri içeri atıyorlar ve o cesetler İçeride vebaya yol açıyor. O vebayı kapmış toplum buralara geldiğinde neredeyse yüz yılı aşkın süre bu bölgede bir kara veba salgını oluyor. Bizde hıyarcıklı veba denir bu salgına. E, korkunç bir şey. Cesetler ortalarda, o salgın vebayla başlıyor ama birbirinden çok farklı hastalıklar çıkıyor. İşte o hastalıklardan ötürü insanlar o defigüre olmuş yüzleri, yani biçim değiştirmiş, pislik, açlık, maskeler takıyorlar. Biraz böyle insanları birbirinden daha böyle ötekileştirmeden, ayrımcılık yapmadan bir araya gelmeleri bir festivale dönüştürüyor ama bu festival karnaval oluyor. Niye karnaval? Karne et demek biliyorsunuz. Vallahi aman aman etten uzak kal. Çünkü Hristiyanlığın yaygın olduğu bir dönem. E, ya da başında da papalık var, Vatikan. O yüzden diyorlar ki aman bizim o bizim kırk günlük bir orucumuz var ya, onunla birleşsin. O yüzden o kırk günlük orucu da bununla bulaştıralım. Biz bu süre içinde eti yemeyelim, azaltalım karnevale. Ama gariptir, o karnavalda bir takım figürler var. Bunlardan bir tanesi de hani o sosyal mesafe deriz ya, biz bunu Covid on dokuzda gördük. Aradaki bir mesafe var. İşte vebada o zamanki hekimler demişler ki altmış santimden aşağı mesafe veba için bulaşıcılık riskini taşır. O yüzden bir gaga koy. Böyle gariptir. Ellerinde fenerleriyle, çantalarıyla doktorlar dolaşır. Doktora, hekim. Evet, Venedik'i anlatmaya çalıştım ama tekrar geleceğim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.
Yüzen şehir Venedik'te bir gün daha sona eriyor. Renkli fakat bir o kadar donuk ve hüzünlü maskeler evlerine dağılıyor, gondollar kanallardan çekiliyor, şehir suskunlaşıyor. Napolyon'un bir zamanlar Avrupa'nın en güzel çizim odası olarak adlandırdığı San Marco Meydanı'nda el ayak çekiliyor. Ve şehir yeni bir günde yepyeni misafirlerini ağırlamak üzere uykuya dalıyor.